Selam arkadaşlar. Çarşamba yirmi iki Ocak maç tahminlerini veriyorum Şampiyonlar Ligi için. Birinci maç tahmini Arsenal Dinamo Zagreb. Arsenal bu maçı rahat geçer arkadaşlar. Zaten aldığı takdirde hemen hemen ilk sekize kalmayı garantileyecek. Dinamo Zagreb Arsenal'a göre küçük bir takım. O yüzden Arsenal bu maçı iki farklı golle alır diyorum. İkinci maç tahmini Feyenoord Bayern Münih. Zor bir maç olacak Bayern Münih için. İki takımın da gol atmasını bekliyorum. Ama buna rağmen de Bayern Münih'in bu maçı alıp üstü, üstü ilk sekize çıkmasını bekliyorum. Onun için Bayern Münih bu maçı alır diyorum. P S G Manchester City çok zorlu bir maç olacak. Bol gollü olacak. İki takım da gördüğünüz gibi kesinlikle ve kesinlikle kazanmak zorunda. P S G evinde oynuyor. Avantajlı gözükse bile bence avantajlı Manchester City'de. Ben iki takım da gol atacağını düşünüyorum. İki takım da gol atar diyorum. Dördüncü maç Real Madrid Salzburg. Arkadaşlar Real Madrid bu maçı almak zorunda. Bakın yirmi ikinci sırada. Salzburg zaten zar zor üç puan almış. on sekiz tane yemiş. Real Madrid en az iki farklı, hatta üç farklı bu maçı alır diyorum. Son maç Sparta Prag Inter. Arkadaşlar Inter bu maçı alıp kesinlikle ilk sekize kalmayı garantileyecektir. Sparta Prag Inter'e göre kök çok küçük bir takım. on sekiz tane yemiş. Sadece yedi tane atmış. Onun için Inter bu maçı alır diyorum. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ciao.